Hepinize merhaba arkadaşlar. Gamer Ördek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ormanda 99 gece kalacağız. Şimdi ne diyor burada? Bildirimler ormanda doğal olmayan bir şekilde iki ayağı üzerinde duran bir tilki hakkındaydı. Tilki ne ya? Tilki mi? Ertesi hafta 4 çocuk kayboldu. Ormanla ilgili bir şeylerin çok çok yanlış olduğu açıktı. Polis araştırması kayıp çocuklar hakkında hiçbir ipucu vermedikten sonra orman halka açıldı. Ormanın gizemlerini açığa çıkarmak için ve neler olduğunu anlamak için 99 güne sahipmişiz. Hemen arkadaşlar girelim. Şöyle. Oyunu ilk kez oynuyorum ve şu an tek başıma gireceğim. Şöyle girsin bakalım. Bekleyelim. Girince ben tekrardan gireceğim. Geldim arkadaşlar. Şu an bir yerde yok gibi gözüküyor. Şunu da ateşe şu an atmayalım bunu ateşe. Burada kalsın bu. Bakalım bakalım. Bir yerde yok gibi. Çıksam. Oo, çok karanlık oluyor. Ve güzel. Sabah oldu. Gidelim şöyle. Üçüncü gün diyor. Oo, kurt var. Bence oraya gitmeyelim. Bu kırılıyor mu? Hayır. Zaten içinden geçiyoruz. O zaman hemen ağaç kıralım. Ağaç kırmamız gerek. Hemen. Güzel. Alalım bunları da. Şöyle. Tamam, bayağı iyi oldu. Ve şu an acıkmaya başladım. Orada bir tane tavşan vardı. Evet. Gel buraya. Şöyle yapalım yapalım. Kaçma ya. Güzel. Şöyle yavaş yavaş koşuyorum. Birazcık. Çünkü yemeğimiz daha hızlı bitecek, açlığımız. Şöyle küçük küçük. Öldür öldür öldür. Hadi. Öl. Güzel. Yukarıda zaten yazıyor. Arkadaşlar ben biraz kasılıp geliyorum. Arkadaşlar yani gece oldu ve ben bayağı bir et topladım. Yine bir şey gelecek. Bir yerde orman derinlikler diyor. Derinliklerin. Oo, çocuk var.
O çocuğu galiba kurtarmamız gerekecek. Şunları bir atalım önce. Şöyle. Bu gece bu bize yeter galiba. Bunlar yani bize yeter bence. Oo, bayağı acıkmışız hemen. Şöyle ye. Ye. Şöyle bunu da ye. Güzel. Açlığımız şu an neredeyse full. Etrafa bakalım var mı o Wendigo'nun neyse artık. Şöyle bakalım. Yok galiba. Burada bir şey var gibi ama neyse. Yok galiba ya. Yok. Şuraya gideceğim ben. Şurası bakın. Aslında böyle oynasam daha mı iyi ya? Neyse böyle oynayayım. Böyle biraz daha şey. Böyle yapsam olmuyor. Hiçbir yerde yok bugün ha. Şuraya doğru gideceğim ben. Koşalım. Burada bir şey mi vardı? O ne ya? Ay kurt. Bize vurur. Şey oluruz. Gidelim, yukarıda bilgi diyor. Şöyle bilgiye bakalım. Evet. Kötü bir şey ateşimize yaklaşıyor. Bu gece geliyor mu? Bu gece geliyormuş. Eyvah. Hemen şey almamız gerek. Kurt buraya doğru geliyor. Ay. Hızlı. Hadi. Hadi. Hemen şöyle böyle böyle alalım. Güzel, gidelim çabuk. Şuraya doğru koyalım. Tamamdır. Gitsek mi? Güneş mi batıyor? Ben mi yanlış? Yok, batmıyor. Ama batacakmış gibi bir his var içimde şimdi. Neyse, boş verelim. Şöyle iyice bir toplayalım. Şunu alalım. Bam bam bam. Güzel. Şimdi bunları yerine koyalım. Gidelim hemen.
Bunları da aynı yerine koyalım. Koy koy koy. Koyduk galiba. Evet, bitti. Şimdi sanki gelecekmiş gibi. Gidelim hemen. Şöyle bunu da kıralım. Orada bir şey mi var? Yok galiba. Al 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 al. Güzel aldık. Şimdi gidelim. Bunu koyalım. Şöyle. Tamam. Evet. Yangın neredeyse söndürülüyor. Şöyle yapalım. Hemen. Tamamdır. Az önce bir şey dedi, okuyamadım. Boş verelim. Şunu alsam ya. O ne? Bir şey diyor. Ne var bu? Bir saniye şöyle. Tam da şu bu tarafta bir şey var. Bu tarafta. Şimdi gelecek galiba. Gizemli bir grup ateşinize doğru ilerliyor mu? Lan oğlum bunlar kim? Ben Wendigo gelecek sandım. Nerede şu an? Lan lan lan. Burada. Eyvah. Lan vuruyorlar bir de. Eyvah öleceğim. Hayır. Olmaz ya. Ya. Of. Herkes canlandır. Roblox değil mi? He? Yok. Ya arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Bu da böyleymiş yani, bu kadarmış. Arkadaşlar bu kadarmış yani. Biz de buraya kadar dayanıyormuşuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip abone olduysanız teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Eğer ki hangi oyun videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Beğenip abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.